Özgü Namal'ın adı bu kez rol aldığı diziyle değil, kulislerde fısıldanan özel hayat iddiasıyla konuşuluyor. Uzun süredir kalbini kapattığı bilinen oyuncu için ortaya atılan aşk söylentisi magazin kulvarını bir anda hareketlendirdi. Sessizliğiyle dikkat çeken Namal'ın hayatında yeni bir sayfa açtığı iddiası merak duygusunu zirveye taşıdı ve gözler bu beklenmedik yakınlaşmaya çevrildi. İki çocuğunun babası Ahmet Serdar Oral'ın ani kaybı sonrası uzun süre kabuğuna çekilen oyuncu, tüm enerjisini ailesine ve işine vermişti. Yaşadığı ağır travma sonrası özel hayatını tamamen kapatan Namal, bu duruşuyla saygı toplamıştı. Ancak kulislerde dolaşan bilgilere göre bu mesafe artık yerini kontrollü bir yakınlığa bıraktı ve oyuncunun kalbi yeniden hareketlendi. Bu iddiayı gündeme taşıyan isim Mehmet Üstündağ oldu. Üstündağ, Namal'ın bir süredir biriyle görüştüğünü bildiğini, bu isme ulaşmanın zaman aldığını açıkça dile getirdi. Görüşmelerin gözlerden uzak yürütüldüğünü vurgulayan Üstündağ, ilişkinin sıradan bir flört olmadığını, belli bir geçmişe dayandığını ifade ederek magazin kulislerini daha da alevlendirdi. İddialara göre bu ismin yoga eğitmeni ve biyoenerji alanında tanınan ErcanHanÜşümez olduğu konuşuluyor. İlişkinin 6 ayla sınırlı olmadığı, neredeyse bir yılı bulduğu öne sürülüyor. Sosyal medya hesaplarında karşılıklı takipte olmaları ise bu söylentileri güçlendiren detaylar arasında gösteriliyor ve sessizliğin bilinçli bir tercih olduğu yorumları yapılıyor. Özgü Namal cephesinden henüz net bir açıklama gelmiş değil. Ancak ortaya atılan bu iddia, oyuncunun acıyla kapanan bir dönemin ardından hayatına temkinli ama kararlı bir adım attığı şeklinde okunuyor. Gözlerden uzak yaşanan bu yakınlaşma doğrulanırsa, Namal'ın hikayesi kayıptan sonra yeniden ayağa kalkmanın güçlü bir örneği olarak hafızalara kazınacak gibi duruyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.